Ee Aykut sen nasılsın?
Vallahi aynı Neriman teyze, bildiğin gibi işte.
Şimdiki gençler hep böyle elinde telefon oynayıp duruyor.
Hadi bıraktım telefonu, bir soru sor. Heh, hadi.
Okul nasıl gidiyor?
O... Abi çok yaratıcı. Okul nasıl gidiyor? Okul aynı. Eğitim sistemi, kadro, her şey aynı. Bir hafta önce üniversite üçüncü sınıftım. Bir hafta sonra bugün ordinaryus olmuş olamam. Yani sana anlatacak hiçbir şey yok bu konuyla ilgili. Şimdiki genç... Ne var şimdiki gençlerde? Ben çok merak ediyorum. Ne var? seksen altı kromozomlu muyuz biz? Ne var bizde? Her geldiğinde okul nasıl gidiyor diyorsun. Bak elli bin kez oldu. Bu elli bin bir. Hep okul nasıl gidiyor? Hayır, okulun mimari olarak kalkıp bir yere gitmesini bekliyorsan fizik yasalarına göre ilerleyen beş bin yıllık süreçte bile böyle bir şey mümkün değil. Artık bırak bu umudu. Okul bir yere gitmeyecek. Sütlaç tarifi merak etmediğim sürece seninle paylaşacak hiçbir şeyim yok bak. Ne olur anla bunu artık. Tamam.
Ay tamam. Şimdiki gençler çok saygısız ya.
Evet, fatura yine bize kesildi.